Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir sayının asal çarpanlarını bulmayı öğreneceğiz. Daha önce hatırlarsanız asal sayılardan önce çarpanları bulmayı görmüştük. 3 yöntem göstermiştim sizlere. Mesela ne vardı? İkili çarpma yöntemi vardı. Örnek verelim. 20'nin çarpanlarını 1'e 20, 2'ye 10, 4'e 5 şeklinde ikişer ikişer çarpımı şeklinde yazıyorduk. 20'nin çarpanları 1, 2, 4, 5, 10 ve 20 diyorduk. Diğer bir yöntemimiz çarpan ağacıydı. Orada da aynı ağacın dallarını andırır gibi 20 demek 2 kere 10 demek, 10 demek 2 kere 5 demek. 2'yi tekrar yazıyorduk daha fazla parçalanmadığı için. Ya da 2 kere 10 değil de siz 4 kere 5 ile başlayıp 4 demek 2 kere 2 demek, 5 daha fazla parçalanmadığı için aynen yazılıyor. Bu şekilde parçalıyorduk. Diğer bir yöntemimiz ise gökkuşağı yöntemiydi. Gökkuşağı yönteminde de en başta 1, bütün sayılarda 1 oluyordu en başta. En sonda da sayının kendisi olacak şekilde bir soldan bir sağdan bir soldan bir sağdan içeriye doğru kapana kapana işte 2 kere 10 20 eder, 4 kere 5 20 eder. 20'nin çarpanlarını bu şekilde de bulabiliyorduk. Şimdi ise gene buna benzer bir olay yapacağız ama bu sefer asal çarpanlarını bulacağız. Yani çarpanlarının içinden asalları ayıklayacağız arkadaşlar. Bizim burada anlatacağımız iki yöntem var. Aslında 3 tane de sayabiliriz. Gökkuşağı yöntemini de burada kullanabiliriz. Kısaca göstereceğim. Önce çarpan ağacını gösterelim. Bakın çarpan ağacında 36 örneğini inceleyelim. 36 sayısını bakın parçalayalım. 2 kere 18 şeklinde parçalayarak. 2 daha fazla parçalanmadığı için bakın aynen yazılıyor. 18 2 kere 9. Daha sonra şu ikiler daha fazla parçalanmadığı için aynen yazılıyor. 9 3 kere 3. En altta kalan kısım daha fazla parçalanmayan sayılar. 36'yı siz 2 kere 18 şeklinde değil de isterseniz 6 kere 6 şeklinde de başlayabilirsiniz. Çarpan ağacı konusunu anlatırken bunu fark etmediğini size anlatmıştık. Daha sonra 6'lar 2 kere 3, 2 kere 3 şeklinde parçalanıyor. Nasıl yaparsanız yapın. İster soldaki gibi yapın, ister sağdaki gibi yapın. En altta bulacağınız sayılar hep aynıdır. Bakın 2 tane 2, 2 tane 3. 2 tane 2, 2 tane 3. En altta çıkan sayılar hep eşit çıkacaktır. Aynı çıkacaktır. Peki 36'nın asal çarpanları nedir? İşte şu en altta kalan sayılar, dikkat ettiyseniz hep asal sayılardan oluşuyor. 36'nın içinden çıkan asallar 2 ve 3'tür. Bakın Peki kaç tanedir diye sorduklarında insan şuraya bakınca 4 tane demek geliyor içinden. Ama hayır arkadaşlar, 2 tane diyeceğiz. Neden 2 tane? 2'yi 2 kere saymıyoruz. 3'ü de 2 kere saymıyoruz. Aynı tekrar eden sayıları birer kez sayıyoruz. Yani 36'nın içinden çıkan asallar 2 ve 3'tür. Kaç adettir? 2 tanedir diyoruz. Siz isterseniz gökkuşağı yöntemini de kullanabilirsiniz. Bakın burada onunla değinmedik ama kısaca anlatalım. 36'nın bakın çarpanlarını gökkuşağı yöntemiyle yazalım. En başta 1, en sonda 36 kendisi. Sonra 2 kere 18 36, 3 kere 12 36, 4 kere 9 36 ve 6 kere 6 36. İşte bu sayılar çarpan ağacı, pardon, gökkuşağı yöntemiyle yaptığımız bu sayılar bütün çarpanları. Ama biz neyi arıyoruz? Asal çarpanlarını. Bunların içinden asal olanları ayıklıyoruz. 1 asal değildir, 2 asaldır, 3 asaldır, 4, 6, 9, 12, 18, 36 bunlar asal değildir. Dikkat ettiyseniz gene çıkan asallar 2 ve 3. Aynı çarpan ağacında bulduğumuz gibi. Yalnız bu yöntemler biraz uzun. Bize biraz zaman kaybettiriyor. Peki bize en kullanışlı gelen hangisi? İşte şimdi anlatacağımız yöntem. O da asal çarpan algoritması. Algoritma kelimesini bilişim teknolojileri dersinde duymuşsunuzdur. Onun gibi bir şey değil aslında. Benziyor diyelim. Diyelim ki bir sayının asal çarpanlarını arıyorsunuz. Burada 60 örneği verilmiş. Sayıyı yazıyorsunuz. Arkadaşlar yanına düz bir çizgi çizip başlıyorsunuz parçalamaya. Parçalarken şuna dikkat edeceksiniz. Şuraya böldüğünüz sayıları yazacaksınız. Ama biz asal çarpan aradığımız için bu nokta noktayla gösterdiğim yere muhakkak asal sayılar gelecek. Mesela şunu yapamazsınız. 64'e bölünür değil mi? Ya da 10'a bölünür. Buraya 10 yazamazsınız. Çünkü 10 bir asal sayı değildir. Peki kimler var asal sayılar? Hatırlayalım. 2 var, 3 var, 5 var, 7 var, 11, 13, 17, 19 gidiyor. 20'ye kadar olanları ezbere bilmenizi size söylemiştim. Çok işinize yarayacak. Muhakkak ezbere bilin. Tabii ki bölünebilme kuralları da lazım oluyor. Onları da çok iyi bilin arkadaşlar. Algoritmaya geri dönecek olursak 60 sayısını bakın parçalayalım. Mesela 60 kaça bölünür? 2'ye bölünür. 60 2'ye böldüğümde cevabımız 30. Bunu ta ki 1 olana kadar, sayı daha fazla bölünmeyene kadar devam ettiriyoruz. Mesela 32'ye bölünebilir. Siz isterseniz diyeceksiniz ki 3'e de bölünüyor. 3 ile de devam edebilirsiniz. Bakın birazdan farklı yollarla yapacağım. Aynı çıktığını göreceksiniz.
Biz gene 2'ye bölerek devam edelim. 32'ye böldük 15. Daha fazla 2'ye bölemem çünkü 15 2'ye bölünmüyor. Teki sayı. 3'e bölünebilir. 3'e böldüğümüzde 5. 5'i de 5'e böldüğümüzde 1. Bakın 1 sayısını bulduğunuz anda algoritmamız bitmiş demektir. 60'ın içinden çıkan sayılara bakın baktığınızda 2, 2, 3 ve 5. Bunların hepsinin çarpımı bakın 2 kere 2 4, 4 kere 3 12, 12 kere 5 60 ediyor. Siz 60'ı böyle küçük parçalara ayırmışsınız gibi bir şey. Ve dikkat ettiyseniz bu sayıların hepsi asal. Çünkü biz bölerken seçtiğimiz sayıları asal sayılar içinden seçiyoruz. Peki 60'ın asal çarpanları 4 tane midir? 2, 2, 3 ve 5. Hayır. 2'yi birden fazla saymıyoruz arkadaşlar. Sayarken 2, 60'ın içinden çıkan asallar 2, 3 ve 5'tir. Yani 3 adettir diyeceğiz. Siz bu sırayı isterseniz karıştırabilirsiniz. 60'ı önce 2'ye değil de önce 3'e bölerek de başlayabilirsiniz. 60 bakın yapalım. Aynı çıktığını göreceksiniz. 60'ı 3'e böldüm 20. 20'yi isterseniz 2'ye bölün, isterseniz 5'e bölerek devam edin. Ama gidip de tekrar söylüyorum 4'e bölemezsiniz. Evet 24'e bölünebilir ama 4 asal sayı değildir. Biz burada asal çarpanlarını aradığımız için asalları kullanmak zorundayız. Neyle devam edelim? 5 ile devam edelim hadi. 20'yi 5'e böldüm 4. Daha fazla 5'e bölünmez. 3'e de bölünmez 4. 2'ye bölünebilir. 4'ü 2'ye böldüm 2. Ve son olarak 2'yi de 2'ye böldüm 1. 1'i bulduğum anda iş bitiyor. Bakın içinden çıkanlara bakın. 3. Şöyle sol taraftakiyle kıyaslayalım bakın. Buradan da 3 çıktı. Buradan da. Burada da 5 var. Burada da. Burada da 2 var. Burada da. Bir tane daha 2 var. Burada da. Gördüğünüz gibi çıkanlar hep aynı. Gidişat farklı gibi gözükse de sonuçta bulduğunuz sayılar hep aynı olacak arkadaşlar. Burada özgürsünüz. Nasıl kolayınıza geliyorsa istediğiniz sayıdan başlayabilirsiniz. Tek şartımız ne? O da asal sayılara bölerek devam etmeniz. Şimdi örneklerimizle devam edelim. 28'in asal çarpanlarını hem çarpan ağacı hem de algoritma ile bulunuz diyor. Biz buna bir de gökkuşağını ekleriz. Bakın çarpan ağacıyla yapıyorum. 28, 2 kere 14 diye başlayabilirim. İsterseniz 7 kere 4 diye de başlayabilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Bakın ikisini de koymuşuz. İkisi de aynı cevaba geliyor aslında. 2 daha fazla parçalanmaz aynen yazdım. 14 2 kere 7 şeklinde parçalanır. Bakın 28'in içinden çıkan asallar kimler? 2, 2, 7. Yani 2 ve 7. Kaç tane asal çarpan vardır içinde dersek 2 ve 7 diyeceğiz. 2'yi birden fazla saymıyoruz. Siz 7 kere 4 diye devam etseydiniz de bakın gene en altta çıkan cevaplar aynı oluyor. Bakın sağ taraftaki ve sol taraftakini kıyaslayalım. 2, 2, 7, 2, 2, 7. Aynısı.
Peki algoritma ile yapalım. Ya da önce gökkuşağını yapalım. En son algoritma. Bunların içinde en kullanışlısı arkadaşlar algoritma. Algoritmaya alışın. Çünkü 8. sınıfta bu konunun devamı var. Çok işimize yarayacak. Çok başvuracağımız bir yöntem. Bakın gökkuşağıyla yapalım. 1'e 28. 2'ye 14. 4'e 7. 28'in çarpanları bunlar. Bütün çarpanları. Ama biz asalları aradığımız için içlerinden asalları cımbızla ayıklayalım. 2 ve 7 sadece bunların içinde asal. 1 asal değildir, 4 asal değildir. Bunların hiçbir asal değildir. Sadece 2 ve 7 asaldır. Gördüğünüz gibi 28'in asal çarpanları 2 ve 7'dir. Algoritma ile hemen yapalım. Gene iki farklı yolla yapmışım gördüğünüz gibi. Siz 28'i yazıyorsunuz. Yanına bir çizgiyi çizip 2'ye böldüm önce. Cevap 14. 14'ü de 2'ye böldüm. Cevap 7. 7'yi 7'ye böldüm. Cevap 1. 1 olduğu anda işler bitiyor demiştik. 28'in içinden çıkan asallara baktığımızda 2 ve 7. Kaç tane? 2 tane diyeceğiz. Şuradakilere bakıp 3 tane derseniz 2'yi birden fazla saymış olursunuz. Hataya düşersiniz. Lütfen bu hatayı yapmayın. Siz 2'ye bölerek başlayabileceğiniz gibi 28'i 7'ye bölerek de başlayabilirsiniz. Bunlar fark etmiyor demiştik. Bakın 28'i 7'ye böldüm 4. 4'ü 2'ye böldüm 2. 2'yi 2'ye böldüm 1. Gene aynı sayıların çıktığını sağda ve solda göreceksiniz. Sıra sendeyi yapalım. 80'in asal çarpanlarını hem çarpan ağacı hem de algoritmayla bulunuz. Burada demiyor ama gene gökkuşağında biz ekleyelim. Önce çarpan ağacıyla yapalım. Bakın 80 kaçla kaç 80 yapar? Mesela 8 kere 10. En kolayı o. 10'la başlayalım. Peki 8 demek 2 kere 4 demek. 10 demek 2 kere 5 demek. 2 daha fazla parçalanmaz. 4 demek 2 kere 2 demek. Bu 2 de daha fazla parçalanmaz. 5 de daha fazla parçalanmaz. Evet, daha fazla parçalanmıyor. En altta kalan sayılarımıza dikkat edecek olursanız hepsi asal. Peki 80'in asal çarpanları kimdir diye soracak olursak kimlerdir? 2 ve 5 diyeceğiz. Kaç tane? 2 tane arkadaşlar. Veya diyelim hadi bir tane de farklı yapalım. Siz bir tanesini yapmanız yeterli ama birden fazla yapalım. Mesela 80 20 çarpı 4 de 80 yapar. Fark etmediğini göstermek için yapıyorum. 20 demek 4 kere 5 demek. 4 demek 2 kere 2 demek. Şuradaki 4 2 kere 2 demek. 5 daha fazla parçalanmaz. 2 daha fazla parçalanmaz. 2 daha fazla parçalanmaz. Bakın sol taraftaki ile sağ taraftakinin en altta kalan sayıları aynı. 4 tane 2, bir tane 5. Her ikisi de aynı. 2 ve 5 yani asal çarpanları.
Şimdi gökkuşağıyla yapalım. 1'e 80, 2'ye 40, 4'e 20, 5'e 16, 8'e 10. 80'in bütün çarpanlarını yazdım. Ama bize bunların içinde neler lazım? Asal olanlar lazım. 2 asal, 5 asal. Başka asal yok dikkat ettiyseniz. Bunların hiçbiri asal değil. Üstlerini çarpatıyorum. 2 ve 5. Zaten çarpan ağacında da 2 ve 5 olduğunu görmüştük. Peki biz asıl bize lazım olanla yapalım. Yani algoritmayla. Şimdi buraya daha çok dikkat edin. 80'in yanına düz bir çizgi çiziyorum. Başlıyorum asal sayılara bölmeye. Sakın gidip de 80'i 8'e bölmeyin. 8 asal değil. Tabii ki en kolay 2'de 2'ye bölmek. 2'ye bölmek bir sayının yarısıdır. O yüzden zihinden çok kolay bölünür. 80'i 2'ye böldüm 40. 40'ı bir daha 2'ye bölelim. 20. Bir daha 2'ye bölelim. 10. Hadi bir daha 2'ye bölelim. 5. Artık 5'i 5'e bölelim. 1. Bitti. Gördüğünüz gibi 2, 2, 2, 2, 5. Çarpan ağacında da gördüğünüz gibi 4 tane 2, bir tane 5. Peki 80'in çarpanları, asal çarpanları kimlerdir? 2 ve 5. Kaç tane diye sorarlarsa 2 tane cevabını vereceğiz arkadaşlar. Evet. Bir sonraki dersimizde bunlarla ilgili alıştırmalar yapacağız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.